Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Ee, sürekli şu soru soruluyor bana. Bir de hatta bilgisizce, cahilce kalkıp yorumlar da yapılıyor. KUR'AN diyor ARAPÇA, ARAPÇA mı hocam diyor. KUR'AN'ın dili diyor bugün yaşamıyor. Bunu söyleyenler var. KUR'AN'ın hatta daha da ileriye gidiyor. Bir tane mealci vardı. Akgün müydü neydi? Ona dair video da çekmiştim meal yazan. KUR'AN ARAPÇA değil Rabcadır. Haşa haşa. Sanki Allah Celle ses ve harflerle konuşuyormuş gibi. Arkadaşlar KUR'AN bugün El Cezire televizyonunun, El Arabiye televizyonunun, hatta tüm Arap ülkelerindeki mahkemenin, üniversitenin, üniversitelerin resmi eğitim dili olan Fasih Arapçadır. KUR'AN Arapçası. Yani capcanlı bu dil yaşıyor. Lütfen cahil cahil bu tarz söz söyleyenleri e, söyleyin. Deyin ki e, e, Rabça ne, ARAPÇA ne? Siz KUR'AN'ın dilinin bugün konuşulmadığını, e, e, işte Arap toplumunun konuşmadığını falan, yaşayan bir dil olmadığını iddia eden kişiye şunu, şunu sorun. Siz ARAPÇA, sen ARAPÇA biliyor musun? Nereden biliyorsun bunu? Bunu sorun. Ee, zaten emin olun bilmiyordur. ARAPÇA bilmiyordur. KUR'AN kelimelerini rahatlıkla tahrif edebilmek için, kafasına göre anlam vermek için yeni bir şey uydurdular. KUR'AN'ın ARAPÇA değil Rabça olduğu, KUR'AN dilinin e, işte günümüz Arapçasından farklı olduğu, ondan sonra e, işte sözlükte diyorsun ki işte sözlükte bu salat kelimesinin başına getirdikleri şey işte namaz değil salat falan. KUR'AN'daki kelimeleri bozan bir zihniyet var. Soruyorsun, bir kendi kafasına göre bir mana veriyor. Bu Ramazan Demir denen biri çıkmış şimdi. Bu herif mesela din adına müthiş bir bozgunculuk yapıyor. Bir iki şeyini okudum bunun. Bunun da ben ARAPÇA bildiğini vesaire düşünmüyorum. Çünkü Arapçayı çok iyi bilen birisi, yani rahatlıkla konuşup yazabilen birisi çok rahatlıkla, yani KUR'AN Arapçasını, mesela ben kelime hazinemi KUR'AN Arapçasına borçluyum. KUR'AN-ı Kerim'i şey ARAPÇA öğrenip KUR'AN-ı Kerim'i ezberlediğimde bir sürü e, kelime de öğrenmiş oldum. Fiil yapısını öğrendim, fiil yapısı bilmem şey vesaire her haliyle bugün El Cezire, El Arabiye gibi Arap kanallarının e, resmi dili, resmi dilidir. E, ve kullanılıyor, capcanlı. E, ve bu e, Fasih Arapçayı, yani KUR'AN Arapçasını e, kullanan kişiler KUR'AN'I yüzde yüz anlıyor. Peki diyeceksiniz sokakta konuşulan, e, halk arasında konuşulan e, dil ne derseniz ona ammice deniliyor ama ammice konuşan bir kişi kesinlikle siz onunla fasih ARAPÇA konuştuğunuzda, KUR'AN Arapçasıyla konuştuğunuzda yüzde yüz anlıyor sizi. Hatta zorladığınız, zorladığınızda o da sizinle fasih Arapçayla konuş, konuşuyor. Hatta Cezire kanalının ve El Arabiye buna benzer ARAPÇA kanallarının sayesinde sonradan ARAPÇA öğrenenlerin sayesinde artık fasih ARAPÇA her yerde konuşulmaya, daha çok konuşulmaya başlandı ve bu da KUR'AN'A borçlu. Bugün ARAPÇA varlığını KUR'AN'A borçlu. KUR'AN'IN e, dilinin, e, yani KUR'AN'IN e, dili ölü bir değil, dil değil. Bir bazıları da öyle söylüyordu. E, ARAPÇA bilmeden bunu söylüyor bir de. Cahil cahil konuşuyor. Bu Hakkı Yılmaz'ın güruhu olsun. İşte namaz kılmak istemeyen, oruç tutmak istemeyen, başını kapatmak istemeyen, bu yüzden Allah'ın kitabını tahrif, tahrif ederek sunan bir güruh var. E, bu, bu toplumda her yerde var gerçi de. Bu güruh işi öyle öyle bir noktaya getiriyor ki işte efendim günümüzdeki konuşulan ARAPÇA KUR'AN Arapçasından farklı, birbirinden çok farklı. Aslında KUR'AN Arapçası artık konuşulmuyor, ölü bir dil. Yalanınızı yiyeyim, hiç öyle bir şey yok. KUR'AN Arapçası dediğimiz fasih ARAPÇA, yüksek ARAPÇA hiç olmadığı kadar bugün e, canlılığını devam ettiriyor. Hiç olmadığı kadar, çünkü medyatik çağdayız artık. Medya, Arap medyası fasih Arapçayı daha çok yaygınlaşmasına vesile olmuştur. Yani ARAPÇA, yani KUR'AN Arapçası fasih ARAPÇA zirvesini yaşıyor şu an. Ee, ve kitaplar, dini kitaplar olsun, tıbbi kitaplar olsun, iktisadi kitaplar olsun, yani üniversite müfredatın e, müfredatı e, fasih Arapçayladır. Yani KUR'AN Arapçasıyladır. O yüzden KUR'AN Arapçasını çok iyi bilen arkadaşlarımız El Cezire, El Arabiye'yi çok rahatlıkla anlayabiliyor, konuşabiliyor. Benim de zaman zaman ARAPÇA videolar çekiyorum. Niye bunu ortaya atıyorlar bu Rabca? İşte KUR'AN Rabçadır, Allahçadır diyor birisi de, haşa haşa, sanki Allah şöyle ses ve harflerle konuşuyor. Diğer dillerine Allahça değil mi? Halbuki Allah şöyle KUR'AN-ı Kerim'de Rum suresi yirmi iki nolu ayette diyor ki göklerin yerin yaratılışı, dillerin ve ırkların farklı farklı oluşu Allah'ın ayetlerindendir. Yani. Yeryüzünde konuşulan bütün diller Allah Celle'nin ayetidir. Sen haşa Allah Celle ARAPÇA mı? Allah Celle ses ve harflerle müteşekkil Rabca diye senin uydurduğun bir dili mi konuşuyor? Öyle bir şey yok.
ARAPÇA, yani KUR'AN-ı Kerim indikten sonra e, bu dil üzerine o kadar bir çalışma yapılmış ki hiçbir dil dile nasip olmamıştır. ARAPÇA üzerine sırf KUR'AN'ın bu dilini muhafaza etmek adına çok büyük emekler sarf edilmiş tarih boyunca. Dünyanın ilk e, müstakil manada, geniş manada sözlüğü yazılan tek dildir ARAPÇA. yedi yüz, yedi yüz yetmişli yıllarda, yedi yüz doksanda vefat etmiştir e, Halil bin Ahmet el-Ferahidi. İlk sözlüğü o yazmıştır. Onun yazdığı dönem Kitab-ül Ayn sözlüğünün adı. O sözlüğü yazdığı dönem hiçbir e, dünyada hiçbir dilin sözlüğü yok henüz, yazılmamış. Belki e, belli başlı kelimeler için şey yapılmış olabilir, çalışma yapılmış olabilir ama kitap manasında e, işte bildiğimiz manada böyle ciltli bir şekilde kitap halinde e, bir dil kendisine ait sözlüğünün hazırlanması şey Arapçaya nasip olmuştur. O da KUR'AN-ı Kerim'in motivasyonuyladır. KUR'AN-ı Kerim motive etmiştir entelektüeller. Bakın mesela KUR'AN-ı Kerim sırf sözlükte doğru anlamı tespit etme noktasında bu dil alimleri oturup cahiliye şiirlerini toplamışlar, derlemişler. Hatta uyduruk olan e, şiirleri bile toplamışlar. Ve sırf e, kelimeyi doğru kullanmak adına. Sen bu çalışmaların kaçta kaçına vakıfsın ki, vakıf oldun ki, oturup okudun ki kalkıp e, KUR'AN-ı Kerim'in dilini Arapçadan farklı bir dil olarak lanse etmeye kalkışıyorsun. Kendi kafandaki bir anlamı yüklemeye çalışıyorsun. Yani bu Türkiye'deki o cahilleri kastediyorum. Arapçayı ciddi manada bilen birisi bu cahilliği yapmaz. Yok, bildiği halde yapıyorsa bu tahrifçidir. Mustafa İslamoğlu gibi, Hakkı Yılmaz gibi bunlar yapıyor maalesef. Benim değer verdiğim hocalar da, işte Abdülaziz Bayındır da bazen yapıyor. Mehmet Okuyan da yapıyor bunu. Tarikatçıları deseniz onlar zaten inancın temeline düşmanlar bunlar. Onlar zaten yapacak zaten. Çünkü onlar bir kere tevhid inancına düşman kesim. Bu bakmayın bu Ebu Hanzala, Halis Bayancuk falan filan, bunlar da tahrif yapıyor. Bunlar da tahrif yapıyor. Çok rahat. Bu İhsan Şenocak falan. Çok rahatlıkla anlamı bozabiliyorlar. Sırf kendi itikatlarına uygun söyle, uygun şeyler ortaya koymak için. Peki diyeceksiniz ki Arap dünyasında bu var mı? Var. Adam çıkıyor, Mısırlı bir Arap, KUR'AN'da başörtüsü yoktur diyebiliyor. Ama bereket versin ki bu sözü havada kalıyor. Çünkü e, şey var, e, Dedim ya, sözlükler yazılmış. Yani Kur'an'la birlikte bu dilin yapısıyla alakalı, fiil çekimiyle alakalı, anlam bilim alanında olsun, kesintisiz bir dil bilimsel çalışmalar söz konusu. O yüzden de asla ve asla bozamayacaklar çünkü bizim elimizde kanıtlar var. O yüzden kalkıp bir tane bir kelimeye mana veriyor. İşte şu şu demek, işte salat destek demek diyor. Desteksiz atıyor tabii. Direkt şunu söyleyin. Nerede yazıyor? Hangi sözlükte yazıyor? Hadi getir bana onu oku. Zaten Arapça bilmiyorsa birinin lafını ezberlemiş, ezberini size kusuyordur. O zaman şunu söyle. Sana kim bunu söyledi? E bir ilahiyatçı söyledi. Tanıştır beni o ilahiyatçıyla. Ben o Hakkı Yılmaz'ı falan tartışmaya davet ettim. O Hakkı Yılmaz'ın en az kendisi gibi e, pespaye e, e, zihniyetli tiplerine söyledim yani. Gelin tartışalım. Kameralar önünde tartışalım. Benimle Arapça tartış bir de. Gücün yetiyorsa Arapça tartış benimle. Ha sen Arapça bilmiyor musun? Arapçasına güvendiğin bir hocayı getir. Ya zaten o hoca Arapçayı iyi derecede biliyorsa salata destek manasının verilme, verilemeyeceğini de biliyordur zaten. Yok bile bile yapıyorsa zaten onun yatacak yeri yok. Onun yatacak yeri yok. Bu Mustafa Öztürk var şimdi Kemalistleri yaranmaya çalışan. Mustafa İslamoğlu bu salat kelimesine destek manasını, destek fitnesini ilk ortaya atan Mustafa İslamoğlu denen adamdır. Bu adam e, o kelimede olmayan bir manayı işte omurga demektir diyor, dik durmak demektir, desteklemek demektir diyor. Oradan oraya manayı çıkartıyor. Hiç alakası yok, öyle bir mana yok. Omurga manasına gelmiyor. Sırtın orta noktası demek. Salu kelimesinden yola çıkarak adam e, Arap'ın, dönemin Arap'ının, yani Kur'an'ın indiği dönemdeki Arap'ın kullanmadığı bir anlam üretiyor, yumurtluyor. Öyle bir şey yok. Veyahut da Mehmet Okuyan işte e, Ahzab suresi elli altı, Allah müminler peygamberi destekler. Nerede yazıyor? Destekleme kelimesi nerede yazıyor? Bu Abdülaziz Bayındır da aynısını söylüyor. Yok ki dedim öyle bir mana. Hiçbir sözlükte yok ki öyle. De ne diyor? Canım ben diyor Arap'ın anladığı gibi anlamak zorunda mıyım? Kusura bakma, ilk muhatap Araplar. Arapça indi bu dil. Bu, bu kitap Arapça indi. Ha sen Kemalizm'den etkilenerek Arapça, Arap düşmanlığı yapıyorsun. Sen zaten iman etmiş olamazsın. Çünkü sen Allah'ın yarattığı bir etnik unsuru tanımıyorsun. Allah'ın yarattığını dışlıyorsun. Irkçılık yapıyorsan zaten sen Müslüman olamazsın.
Ama sen ana dilinde olmayan bir dili bozma hakkına da sahip değilsin. O dolu. Piyasa dolu bunlarla. Dini yaşamayacak ya, ne yapalım? Dili bozalım. Şimdi sesler soluklar çok çıkmıyor. Çünkü içlerinden dürüst olanlar dayanamayıp bu dil, dili öğrenmeye çalıştılar. Öğrendikçe fark ettiler ki yani birisi de benim mesela İslamoğlu'nun ben Arapçayı bildiğini düşünüyordum. Belki de bilerek bu çarpıtmayı yapıyor. Neyse, bu dilde uzmanlaştıkça ki artık İslami kitapların hepsini Arapça okuyorum. Türkçe okumuyorum. Tercümeler çok berbat çünkü. Ben şunu fark ettim zaten, hangi dil olursa olsun o dilde mütercimlik seviyesinde entelektüel anlamda o dili bilin, bilenin sayısı az oluyor. Yani mesela bir İngilizceyi sonradan öğrenip mütercimlik seviyesinde dahi bu dili öğrenen az olur sonradan. İngiliz olmayan, bu Arapça için de geçerli. Arapçayı sonradan öğrenen, üzerinde uzmanlaşanların sayısı çok az. Anlamı çok doğru vermek lazım. Çok iyi konuşamayabilirsin o dili. Nutkun, e, bu nutk deyince Mustafa Kemal'in nutku aklınıza gelmesin. Nutk, yani konuşman zayıf olabilir. Önemli değil. Yani e, yani hitabetin iyi olmayabilir. O dili çok iyi konuşamıyor olabilirsin. Yani çünkü o pratikle alakalı olan bir şey. Ama dilin yapısından çok iyi haberdar olabilirsin. Yani Türkçe mesela ana dilim benim Türkçe. Diyelim ki Türkçeyi çok iyi konuşamıyor olabilirim ama Türkçenin yapısını çok iyi tanıyor, tanırım. Çünkü Türkçenin dil bilgisi üzerinde epeyce okumuşsundur, gözlem yapmışsındır vesaire falan. Bu tanımayı çok iyi yapmışsındır ama hitabet yeteneğin eksiktir vesaire. Böyle de bir durum söz konusu. Sen e, Arapça ne derecede biliyorsun ki kelimeye bu manayı veriyorsun diye sorun. Böyle bir kelime ortaya atıyorsa, bir şey söylüyorsa siz de bunu soracaksınız ona. Sen ne derece biliyorsun bu dili? Söyle bakayım bize. Diye sorun. Emin olun çoğusu bilmiyor. Başkalarının ezberini kusuyor size. E, zaten bu dili çok iyi bilen bir kişi, çok çok iyi bilen bir kişi zaten bu yanlışı yapmayacaktır. Eğer yapmaya devam ediyorsa bilerek yapıyordur Mustafa İslamoğlu gibi. Dediğim gibi şimdi bunu niye yapıyor Mustafaoğlu bu şekil, Mustafa İslamoğlu niye bu şekil yapıyor? Mesela geçen de bir videosunda şey diyor. E, Festahaffa Firavun kavmehu diyor. Firavun toplumunu e, hafifsedi diye bir ifade var. Festahaffe, küçük gördü falan e, diye bir ifade var. Onu yanlış çeviriyor. Şimdi aklıma gelmedi. O mana değil aslında. Mustafa İslamoğlu ya bu dili iyi bir şekilde öğrenmemiş ama öğrenmiş gibi bir izlenim veriyor. Ya da bilerek tahrif yapıyor ki bilerek tahrif yapıyor bence. Çünkü gitgide Kemalistlere, adaş, adaşının ideolojisine yanaşıyor gitgide. Sırf şimdi onları memnun etmek için Yaşar Nuri Öztürk gibi tahrif etmeye devam edecek. Mesela Yaşar Nuri Öztürk de mealinde Nur suresinde geçen başörtüsü ifadesini örtü diye çevirmiş. Erhan Aktaş gibiler falan. Sırf Kemalperest kesimle kesimle yakınlaşmak adına, onları memnun etmek adına, bazıları da sevimli göstermeye çalışmak adına bunu yapıyor. İşte e, cehennemdeki yerlerine hazırlıyorlar böylelikle. Neyse, uzatmayalım inşallah. Arapça diye bir dil yok arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'in dili Arapçadır ve bu dil halen yaşıyor, capcanlıdır. Bu dili öğrenirseniz, ciddi manada güzel bir şekilde öğrenirseniz, evet tabii ki Kur'an-ı Kerim'i dili öğrenip okumak daha etkilidir. Yani ben kendimden yola çıkarak söylüyorum. Çok daha etkili oluyor. Ama şu hayal kırıklığına hazır olun. Bu Arapçayı çok iyi derecede öğrenip Kur'an-ı Kerim'in de meallerini incelediğinizde tercümelerdeki korkunçluğu görüp hayal kırıklığına uğramaya hazır olun. Nasıl Türkiye'de, dünyada da belki öyledir bilmiyorum. Böyle işinin ehli olmadan bir işe kalkışmaları, kalkışmaları göreceksiniz ve şaşıracaksınız yani. Evet, Arapça ile ilgili söyleyeceğim şey bu. Allah'ın Allah'a emanet olun değerli dostlar. Bir diğer videoyu çekeceğim inşallah.